Günde kaç bardak su içelim? Bunun sertlik derecesi ne olur? Çok içersek su zayıflar mıyız gerçekten? Su deyince çok soru geliyor peşi sıra.
<laughs> Melda, bu programın farklı bölümlerinde tekrar eden bir şey var size. Bizim en çok böyle akıl verme veya akıl alma noktasında konuştuğumuz 3S sendromu var. Sağlık, siyaset ve spor.
Evet.
Herkes bilir bu üçünü. Yani Fenerbahçe nasıl oynamalı herkes bilir. Galatasaray niye şampiyon olamadı herkes bilir. Bu sene hangi aday konmalı, konulmamalı bilmem, yakında seçim var, herkes bilir. Sağlık da böyle bir alan. Sağlığın en çok konuşulan alanlarından birisi egzersizse birisi de su ve beslenme. Su da böyle bir alan. Yaz geldiği için şimdi daha da çok konuşacağız. Çünkü daha çok su içmeye hevesimiz olacak, ihtiyacımız olacak. Ancak emin olun ki çoğu insan herhangi bir bilgi sahibi olmadığı halde bu konuda bir şeyler söylüyor olabilir. Çok dikkatli, kaynağınızı çok dikkat edin. Su ihtiyacımız için bir grup diyor ki kardeşim günde 8 bardak 10 bardak 2 litreye falan yok. Susamıyorsan içme. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey şunun için yok. Çocuk size bu diyemediği zaman nasıl anlayacaksın susamadığını? Ya da yaşlı insanın susama duygusunu ifade edemediği ya farkına varmadığı ya da bellek bozukluğu nedeniyle susuzluğunu ciddiye almadığı, su tüketimini ciddiye almadığı zaman nasıl varacaksınız? Kaldı ki biz bile bazen varmıyoruz. Yani yoğun iş temposunun içinde ben 4 saat hiç bir şey yudumlamamışım demek durumunda kalıyoruz. Oysa vücudumuz sürekli olarak suyu kullanıyor ve sürekli olarak da su kaybediyor. Yani bizim böbrekler yoluyla muazzam bir kan dönüşümümüz var ve bu kan dönüşümlerinde zaten günde 1,5 litreye yakın, 1-200, 1 litre en az idrarla su kaybediyoruz. Ayrıca nefes alıp verirken su kaybediyoruz, görünmeyen bir kayıp. Terlemeyle su kaybedebiliyoruz, görünmeyen bir kayıp. Yani neticede bizim suya sürekli ihtiyacımız var ve bu su içme işini bir alışkanlık haline getirmeliyiz. Lıkır lıkır bardak bardak değil, yudum yudum su içmeliyiz. Suyu çok soğuk, çok sıcak değil, mümkünse ılık içmeliyiz. İçtiğimiz suyun zengin olup olmadığını, güçlü olup olmadığını bilmeliyiz. Güvenli olup olmadığını bilmeliyiz. Sadece güçlü olduğunu bilmemiz yetmez. Güvenli olup olmaması da önemli. Yani içinde arsenik var mı? İçinde bir ağır metal barındırıyor mu? İçinde toksik başka kimyasallar olabilir mi? Mikrop olabilir mi her şeyden önce? Mikropsuz su bulmak bu dönemde çok zor bir şey. Onun için zaten su neredeyse petrolden bile değerli bir yaşamsal ihtiyaç haline geldi. Dolayısıyla su içmenin anayasası gibi anayasaya gerçekten ihtiyacımız her zaman var. Ve bizim gün boyunca su içmemiz gerektiğini bilmemiz lazım. Su ihtiyacımızı tabii ki çorbayla, tabii ki yediğimiz meyvelerdeki sıvılarla, Başka şey,
Klasik sorudur ama yani çay içiyorum, kahve içiyorum, bitki çayı içiyorum. Zaten bitki çayı da zaten seyreltilmiş bir şey. Yerini tutmaz mı?
bitki çayı tutar ama çay kahve tam şunun için tutmaz. Çayın kahvenin içerisindeki kafein nedeniyle idrar söktürücüdür onlar aynı zamanda. O kadarını yormaz da kaybettirir.
Böbrekleri daha mı çok yorar?
Yani yorma lafı biraz zor bir laf. Hatta böbreği çalıştırmak daha iyi. Nasıl kalbi yormak egzersizle iyiyse böbreği biraz böyle su içerek idrar yapmaya zorlamak ve böbreği fonksiyon tutmak daha iyi. Gerçi son zamanlarda bunun karşısında olan görüşler de var. Yani böbrek fonksiyonlarını korumak için böbreğe daha çok su içerek yüklenmeye çalışmayın, bunun bir faydası olmuyor diye. Ben bu tip ön fikirlerin daha çok değiştirilebilmesi için daha çok araştırmayla desteklenmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Özeti şu Melda Hanım, kilo başına 30-35 mililitre su tüketmeniz lazım. Veya günlük harcayacağınız, ihtiyaç duyacağınız kalori başına 1 mililitre su. Melda Hanım ne kadar günlük kalori ihtiyaç duyar? Sağından solundan bakan bir doktor, tecrübeli bir metabolizma uzmanı bunu hemen size söyler. Sizin 1850 ile 1900 kalori arasında günlük kalori ihtiyacınız var. O zaman sizin 1.7 litre ile 1-2 litre civarında, yani bir sürahi kadar veya işte bir bardak 200 cc derseniz 8 bardak 1600 cc eder.
Bir sürahi kadar.
8 bardağın üstünde 12 bardağın altında sıvı tüketmenizde fayda var. Bunun bana göre en az 1 litresini su olarak için. Su olarak için.
Doğru.
Ve içtiğiniz suyun içinde yeteri kadar kalsiyum var mı, yeteri kadar magnezyum var mı? Suyu zenginleştirerek başka atraksiyonlar yapabilir miyim? Suyun içine antioksidan kazandırabilir miyim? Tarçın koyabilir miyim? Ne bileyim, C vitamini ekleyebilir miyim?
Limon kabuğu,
Limon kabuğu koyabilir miyim?
nane.
Magnezyum ekleyebilir miyim? Yeşillik ekleyerek antioksidan, bravo, nane, ravent, neler neler ekleyebilirsiniz. Güçlendirebilir miyim? Bakmakta fayda var.
Evet.